Arkadaşlar iyi günler. dört çarpı dört üç bin altmış iki bin on model motorumuzun pompasını Özgür Pompa'da ayarlattık. Motorumuzda rampaya girdiğinde, yokuşa girdiğinde kesilme problemi vardı. Biraz bayılıyordu. Vites düşmek zorunda kalıyor. TikTok sayfasında da Özgür Pompa'yı gördüm. Yorumlarda, iş yaptığın arkadaşların şeylerinde, ifadelerinde iyi olduğuna kanaat ettim ve denemek istedim. Ee, Özgür Pompa'ya göndererek ayarımızı yaptırdık. Pompamıza L D A'mızı taktırdık. İnşallah iyi olmuştur diye düşünüyorum. Motorumuzu daha denemedik ama sesinde bayağı bir değişiklik var. Onu da birazdan göreceğiz, şahit olacağız. İnşallah iyi olmuştur. Gördüğünüz gibi L D A'mızı da taktırdık. Bunun yanı sıra enjektör ayarlarımızı, turbo ayarlarımızı da yaptı Özgür abimiz. Ee, şimdi performansında canlı canlı göreceğiz. Motorumuzun sesi gayet iyi. Traktörümüzü portakal işi yapıyoruz. Şu anki götüreceğim güzergahta iyi bir yokuş var. Ee, orada deneyeceğiz. Her zaman götürdüğüm bir yük. Fazla aşırı bir yük değil ama hemen kendini belli edecektir zaten. Evet arkadaşlar, yokuşa yaklaştık. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar burada traktör ikinci vitese düşüyordu. Şu an üçüncü viteste. Devir saatimiz de yirmide. Yokuşumuz devam ediyor. Motor kendini açmaya başladı. Gerçekten süper bir şey olmuş yani. Tavsiye ederim. Özgür Pompa, çok teşekkür ediyorum. Eline emeğine sağlık. Motordaki direnç harika olmuş. Devir saatimiz sorunlu biraz. En son yaptığı devrin gösteriyor zaten. Fazla kalk.
Yok ayağımın altında. Tam gazda şu anda traktör. Devir saat eksik gösteriyor. Bu durumda on numara olmuş. Arkadaşlar gerçekten tavsiye ediyorum. Özgür Pompa işin hakkını vermiş.